Hastaların tedavileri aksayınca hastalıkları tedavi etmek daha zor oluyor ve onun maliyeti aslında devlete çok daha fazla oluyor. Siz bir kanser hastasını zamanında tedavi etmezseniz kanseri ilerlediğinde onu tedavi etmek çok daha zordur. Hem insani açıdan da çok zor, kötü bir durum olur. Hem mali açıdan da kötü bir durum olur. O yüzden yapılması gereken ilaç takip sistemini kurmaktır. Biz geldiğimizde bunu kuracağız ve yapılması gereken yıl boyunca yetecek şekilde ilaçları temin etmektir. Böyle ara alım yaparak da devleti daha fazla zarara sokmak kesinlikle doğru değil. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nden ilaç almak bizim için her zaman çok e, avantajlıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ilaçların ücreti düşüktür. Fakat e, eksiklikler, bir kısım ilaçları da Türkiye Cumhuriyeti'nden alamıyoruz. Öyle olduğu zaman Avrupa Birliği ile de e, mutlaka görüşmek lazım. Yani yüzümüzü dünyaya dönmemiz lazım Gökhan Bey.
Tabii tabii.
E, Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerimizi iyi şekilde ilerletmemiz lazım ama bizim dünyayla da ilişki kurmamız lazım. İlaç konusunda da böyledir. E, eksiği ol, eksiğimiz olan ilaçları Avrupa Birliği ülkelerinden ya da başka ülkelerden de temin edecek şekilde ilişkilerimizi sürdürmemiz gerekiyor.